Merhaba arkadaşlar. Bugün 8. sınıf 2. ünite kelimelerini öğreneceğiz. Allow, izin vermek, olanak sağlamak. We don't allow people to smoke in this area. Bu alanda sigara içilmesine izin vermiyoruz. Argue, tartışmak, ileri sürmek. Explorer argued that they could reach India by going west. Kaşifler batıya giderek Hindistan'a ulaşabileceklerini ileri sürdü. Chat online, sohbet etmek. People can chat online with their friends. I'm an expert at it. İnsanlar arkadaşlarıyla online sohbet edebilirler ki ben bu konuda uzmanım. Explore, keşfetmek, bulmak. Perhaps this is a promising avenue to explore, but we must also explore others. Belki de bu keşfedilecek umut verici bir yoldur ancak diğerlerini de keşfetmeliyiz. Have a rest, dinlenmek. We had a rest in the shade. Gölgede dinlendik. Pay attention, dikkat çekmek. Apparently teachers are paying attention as well. Görünüşe göre öğretmenler de dikkat ediyor. Pitch, kurmak. They pitched the tent in the shade of a large tree. Çadırı büyük bir ağacın gölgesine kurdular. Respect, saygı duymak. The response to difference is to respect it. Farklılığa verilecek cevap ona saygı duymaktır. Spend time, vakit geçirmek. Spend time with your friends that give you energy. Size enerji veren arkadaşlarınızla zaman geçirin. Surf the net, internette gezinmek. Most scientists spend all their time in a web browser. Çoğu bilim insanı tüm zamanını bir web tarayıcısında geçirir. Wear, giymek. She wore a long silver dress to the ball. Baloda uzun gümüş rengi bir elbise giymişti. Absurd, saçma, gülünç. This uniform makes you look absurd. Bu üniforma seni gülünç gösteriyor. Boring, sıkıcı. We don't think you are boring. Sıkıcı olduğunu düşünmüyoruz. Casual, gündelik, rahat giysi. She changed into casual clothes for the after party. Parti sonrası için gündelik giysiler giydi. Cheerful, neşeli. She is such a cheerful girl. O çok neşeli bir kız.
Detective book, polisiye kitap. Anıl really likes detective books. Anıl dedektif kitaplarını gerçekten seviyor. Equipment, ekipman, donanım. Everything will rely on the equipment that you have on your computer. Her şey bilgisayarınızda bulunan donanıma bağlı olacaktır. Exciting, heyecan verici. Aviation is one of the most exciting industries. Havacılık en heyecan verici sektörlerden biridir. Impressive, etkileyici. She had an impressive autobiography. Etkileyici bir özgeçmişi vardı. Pen pal, mektup arkadaşı. After years of writing letters to each other, Gizem and her pen pal finally met in person. Yıllarca birbirlerine mektup yazdıktan sonra Gizem ve mektup arkadaşı sonunda yüz yüze görüştüler. Relationship, ilişki. Emma's relationship with her friend is shaky these days. Emma'nın arkadaşıyla ilişkisi bugünlerde sallantıda. Ridiculous, gülünç, saçma. You look ridiculous in this costume. O kostümün içinde çok gülünç görünüyorsun. Science fiction book, bilim kurgu kitabı. I love reading science fiction books. Bilim kurgu kitaplarını okumayı severim. Serious, ciddi. John is a serious man. John ağırbaşlı, ciddi bir adamdır. Teenager, delikanlı, genç. Tom is a teenager. Tom bir genç delikanlı. Terrific, müthiş. That movie's ending was terrific. O filmin sonu müthişti. Trendy, son moda. There is a trendy place under this road. Bu yolun aşağısında son moda bir yer var. Types of music, müzik türleri. Pop is a type of music. Pop bir müzik türüdür. Unbearable, çekilmez. Making others' life unbearable won't relieve your pain. Başkalarının hayatını çekilmez hale getirmek sizin acınızı dindirmez. Waste of time, vakit kaybı. The meeting in short was a waste of time. Kısacası toplantı bir vakit kaybıydı. Evet arkadaşlar, kelimelerimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.